Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karşınızdayız. Bugün ıı, oyun oynayacağız. Ne oynayalım? Brawl Stars. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar demin devam ediyordum. Birden aklıma geldi sizi. Sonrasında arkadaşlarımı kırmayayım. Tabii ki de bugün salı. Yani video çekeceğim. A- aklıma geldi, yoksa onu yarın ayarlayacaktım. Şimdi topla oynamak istemiyorum çünkü ki savaş topu. beş o bulunan oyuncular onda on. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun. Oyunun adı ne? Şuraya yazın. Of, arkadaşlar biz yeneriz. Lan orası yok. Evet, arkadaşlar siz de unuttum galiba. Ben oynayacağım. Arkadaşlar böyle çok kişi olmak herkesi öldürebiliyorsun. Böyle önüne gelen her kişileri öldürebiliyorsun. Çok rahat. Böyle rahatça öldürebiliyorsun. Toplanıyorlar ortaya. Ortaya toplanınca çok güzel oluyor. Bakalım çok çok kimmiş? Yıldız oyun, Yıldız oyuncu C R yedi. Şimdi ben bir kişi öldürmüşüm. Hiç ölmemiş. Arkadaşlar ben ben bu savaşçı değildim. Gerçekten değildim. Değiştirmişler. Ben fark etmedim. Savaşçı. Evet arkadaşlar. Ee, bir tane daha karakterimiz var. Ondan da bir şey istiyorum. <coughs> Yıldız gücü. Yani bence bunu alalım. Aslında ben. Tamam. Şimdi bunun başka kıyafeti de var. Arkadaşlar bu karakteri sevenler yoruma yazsın. Arkadaşlar on elmasım daha olsa var ya, istediğim bir tane bir şeyden alabilirim. Çünkü yirmi. Arkadaşlar ekran dönük ama şey yapacak bir şey yok. Orada yirmi. O ses niye diye sormayın. Bu. Evet, başladı. Hemen saklanma pozisyonumuza geçelim. Ve saldırı başlasın. Hayır ya, ben kendimi öldürdüm zannettim. O da yani. Gap gol, kedi golü. İngilizcesini koymuşlar. Şimdi arkadaşlar hepsini ben öldürdüm galiba. Gerçekten hepsini ben öldürdüm. Şu an çok teşekkür ediyorum. sekiz kişi. Sadece sekiz kişi öldürmüşüm. Sıfır, sıfır kere olmuşum. Şu an dünyanın en büyük skorunu almış diyebilirim.
İnsanlarda Türkiye'nin bir
Oh. Elmaslar, zümrütler. Öyle bir şarkı var biliyor musunuz? Çabuk. Savaşçıya gitmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Tamam tamam baba. O
Bu turda oynayalım. Videoyu kapatacağım.
Tamam tamam.
Seni bildiğimiz ki keşke bizim
Jinama diye bir isim var.
Keşke kendin
Arkadaşlar bırakın da ben öldüreyim hepsini. Bak daha demin ben öldürdüm herkesi. Ne olur siz öldürmeyin. Ya tamam gol atın. İstediğiniz kadar gol atın. Size bir şey demiyorum da herkesi ben öldüreyim ya. Ne olursun. Yapacak bir şey yok. Beni duyamıyorlar ki. Evet. Hadi. Top şu an birisinin elinde kapalı. Birisi kaleye geçsin diyeceğim de yok ki. Kalede duran. Gitti. Hadi ne olur. Buradan almış. Yedi kişi öldürmüşüm ve bir, bir kere ölmüş. Çok. Arkadaşlar bu arada baştan söyleyeyim. Yanlış gösteriyorlar. Ben yemin ediyorum ki bu karakterden değil. Yemin ediyorum ki bu karakterden değildim. E bu karakter daha benden çıkmadı. Herhalde başka karakterin içine girmişim. Ve enderimizi açıp videoyu kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de beğeni istiyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz.